Veysel'in tipe bak hele bak, Allah surata bak.
Şunu biraz ilaç sarayım da senin ördek dansın vardı, o nerede acaba ya?
Ya ileri falan sarma Veysel'im ya, ne güzel istiyoruz.
E kızlar benim elbisemin her yeri yamuk yumuk. Ya niye söylemiyorsunuz?
Asıl siz bana bakın ya. Kimse de bir şey dememiş.
Hadi oradan canım, sizin şekliniz şemaliniz gayet yerinde vallahi. Bir de bana bak, çamaşır asmışım da gelmişim gibi.
Ya kardeşim bunun hiç böyle evveliyatı falan yok mu ya? Böyle habidik gubidik habire oynanıyor mu ya?
<laughs> Abi ben biraz hastayım galiba, eve gidip dinleneyim demeseydin... sen de böyle geçip karşıma oynar göbek atardın. Onu seyrederdik sonra da.
Ne yapayım kardeşim, hastayım Allah Allah.
Allah bilir. Ana! Dünüre bak ya. Bak bak. Ne biçim poz atıyor ha. He, bugünkü gençlere taş çıkartır.
Ya bak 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 bak. Alime bak Allah aşkına, Alime bak ya maşallah ne kadar yakışıklı çıkmışız ya. Kerataya bak ya.
Ya hepiniz çok yakışıklısınız, maşallahınız var. Bir de bize bak.
Sefer abi sen de vallahi iyi göbek atmışsın ha. Yemin ediyorum göbeğim de yağıyor.
Ya eniştenizin göbeğiyle dalga geçeceğinize kendi işinize baksanıza siz. Aa.
Yalnız Kenan abi bir şey diyeceğim. Bu senin dişlerin ne böyle bembeyaz parıl parıl parlıyor ha? Hayırdır ya böyle he? Vallahi gözümü aldı he.
E, oğlum o nereden çıktı lan şimdi?
Nereden çıkacak? Senden çıktı. Gülmediğin tek bir an yok ki.
Artık nasıl muradına erdiyse gülmekten duramamış.
E oğlum siz jüri misiniz? Herkese laf atıyorsunuz. Kendinizle maytap geçin biraz siz.
Oğlum bir susun lan. Ağız tadıyla seyrettirmediniz düğünü.
Hay yaşa Eltim ya. Zev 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 konuşmalardan takip edemiyoruz hiç. Aa.
Tamam tamam sustuk.